Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahman Rahim'dir. Evet değerli kardeşler, inanmak yükselmektir. Allah'ın istediği şekilde olursa. Ancak bu aşağılık olanlara karşı bizim hakaretamiz konuşmamızı ve onlara şiddet uygulamamızı haklı göstermez. Bugün görüyoruz olayları. Ne yazık ki istenmeyen durumlar oluyor, terör olaylar oluyor ve bunları yapanlar da Müslümanlar diye ön plana atıyorlar. Evet, ne yazık ki cahillik edenler var. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala hiçbir zaman şiddeti tasvip etmez. Haksız bir durumda, haksız bir yere can öldüren büyük günah işlemiştir. Haklı durum ne zaman olur? Sana karşı senin canına, bedenine, malına, ırzına, namusuna fiili olarak bir kast ortaya çıkarsa, kendini korumak, bu durumu ortadan kaldırmak için şiddet gerekli. Yoksa Resulullah'a, Allah'a hakaret eden bir kimseyi öldürmek, onların kafasını kesmek kiliselerde, okullarda, bu doğru bir yaklaşım değil. Evet, kafir kafirliğini yapacak. Şeytan şeytanlığını yapacak. Seni kışkırtmak için elinden geleni yapacak. Ancak sen o yasak elma ağacına yanaşmayacaksın. Kendini tutacaksın. Estağfurullah diyeceksin. Hatta o kafiri bile şöyle diyeceksin. Selam diyeceksin. Ve oradan ayrılacaksın diyor Allah-u Teala. Kur'an'da hiçbir yerde şiddet tasvip edilmez. Haklı bir durum hariç. O da savaş ve kendini koruma konularında. Değerli kardeşler. Fatır Suresi incelemelerimize devam ediyoruz. Kısaca değinirsek dünkü ayetlere, Allah Teala bizi topraktan yarattı. Sonra döllenmiş yumurtadan, spermden, sonra da çift, çiftleştirdi bizi. Yani erkek ve dişi olarak yaptı. Onun bilgisindedir bir kişinin hamile kalıp kalmaması. Bir insanın ne kadar yaşayacağı, uzun mu kısa mı, hepsi bir defterdedir. Bu Allah'a kolaydır. Ondan sonra iki deniz bir olmaz. Buradaki denizden behran, tatlı sular ve tuzlu sular. Yani deniz dediğimiz zaman yani şeyler de bunun içine giriyor. Tatlı sular, nehirler.
Büyük su kitlesi. Tatlı su bir tarafta, tuzlu su bir tarafta. Biri tatlı, kolay içilimli, diğeri acıdır. Her birinden taze balık ediniriz, süsler çıkarırız. Ve Allah'ın ikramından aramanız için gemilerin onu yarıp gittiğini görürsünüz diyor. Belki teşekkür edersiniz. Allah geceyi gündüzün içine sokar, gündüzü de gecenin içine sokar. Güneşi ayı da hizmete koydu. Bunların her biri bir süreye kadar akıp gider yörüngelerinde. İşte bunları yapan Allahu Teala'dır. Rabbimiz, yetki ondadır. Artık araya sokup dua ettikleriniz var ya diyor. Onlar bir hurma çekirdeği bile hükmedemezler, yapamazlar. Onlara seslenseniz, dua etseniz işitmezler. İşitseler de cevap veremezler. Kıyamet gününde de onların kendilerini Allah ile aranıza koyup ortak koşmanızı inkar ederler. Allah Teala bunları bize haber veriyor. Çünkü her şeyi bilen O. Evet, Fatır Suresine devam edelim inşallah. Ya eyyühen nâsü. Ey insanlar, tüm insanlığa bir hitabet var. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsü. Ey insanlar. Entumul fukarâ'u ilallah. Siz Allah'a muhtaçsınız, fukarasınız. Değerli kardeşler, hepimiz fukarayız. Zenginlik Allah'ın elindedir. En zengin odur. Bizler her daim ona muhtacız. Evet. Entumul fukarâ'u. Fukara, fakirlik, ihtiyaç sahibi olmak. İlallah, Allah'a karşı bir fakirliğimiz var. Vallahu huvel ganiyyül hamid. O Allah ki ganidir, sınırlanıp kayıtlanmayan, sayısız, sınırsız zengin olan, Hamid, Veli ismi kapsamında yalnızca hamdin, övgünün kendisine ait olduğu kimse demektir. Allahu Teala canımız ona emanet, onun ellerinde, ruhumuz, nimetler hepsi onun elinde. Biz fukarayız. Her zaman ona muhtacız. Ey insanlar! Nasıl oluyor da unutuyorsunuz bunları da birbirinizi yiyorsunuz? İyyeşe, devam edelim on altıncı ayet. Nasıl oluyor da bunu unutuyorsunuz? İyyeşe yuzhibkum. Eğer dilerse diyor hepinizi ortadan kaldırır. Ve ye'ti bi halqin cedid. Yeni bir halk yaratır. Hepinizi mahveder.
Ve mâ zâlike alallâhi bi'aziz. Bu Allah'a güç bir durum değildir. Dilerse bunu yapar. Ve durum böyleyken nasıl oluyor da siz unutuyorsunuz? Unutmak en büyük hastalıklardan ve yanlış yola gitmenin başıdır. Değerli kardeşler. Unutmamak gerekiyor. Her zaman, her gün Allah'ın nimetlerini hatırlayacağız ve ona ne kadar muhtaç olduğumuzun bilincine ereceğiz. Devam edelim. on sekizinci ayet. وَلَا تَزْرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Hiçbir yükümlü yüklenmez başka birisinin yükünü. Evet. Herkes kendi yaptıklarının sonucuna katlanacak. Hiç kimse başka birisinin yaptığının sonucuna katlanmayacak. Ve in ted'u muthkaletun ila himliha la yuhmel minhu şey'un velev. Ve eğer diyor çağırırsa diyor yüklü olan ve in ted ted'u muthkalu muthkaletun ila himliha, eğer yüklü olan çağırırsa diyor yardım için, hani yüküm çok ağır, gelen yardım edin bana da beraber taşıyalım onu. La yuhmel minhu şey'un, ona yardım edilmez. Velev kâne zâ kurba, yakını dahi olsa onun yükünü sadece kendisi taşır. Başkası taşımaz. İnnemâ tunziru'llezîne yahşevne rabbehum bil gaybi. Sen sadece Rablerine huşu ile görmeden inananları uyarırsın. Senin uyarıların Rablerine gaybtan, görmeden, korku ve saygı, ümit ve neşe içinde Rablerine görmeden bağlı olanları uyarırsın.
Ki onlar ve ve ekamus salate. Onlar salatı ikame ederler. Rablerinin huzurda olduğunun bilincine her zaman varırlar. Biz de Rabbimizin huzurundayız. Ve onu bilinçlerinde yaşarlar, ayakta tutarlar salatı Allah'ın huzurunda olduklarını ve onu praktik, pratik ederler. Yani namaz dediğimiz şeyi yaparlar. Bu yirmi dört saattir, beş vakit değildir. Yani yirmi dört saat Allah'ın huzurundayız. Bunu yapana ne mutlu. Ve tabii ki sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı. Bunu da ikame etmek gerekiyor. Ve men tezekke, kim temizlenirse artık fe innema yetezekke li nefsihi. O artık kendi nefsi için temizlenir. Kendisi için temizlenir. Ve ilallahil mesir. Ve dönüş Allah'adır. Ve ma yestevil el a'ma vel basiru. Ama ile basir olan aynı değildir. Şimdi burada tekrarlayalım bu ayeti değerli kardeşler. Çok önemli noktalar bunlar değerli kardeşler. Kimse kimsenin yükünü taşımayacaktır. Birincisi bu. Yükü ağır olan, yani günahı ağır olan taşımak için yardım istese en yakını dahi ona yardım edemez. İstemez bunu. Sadece kimi uyarabilirsin diyor Allah-u Teala. Bunu bir önceki ayetlerde de görmüştük. Gaybtan görmeden efendileri olan Allah'a inananlar, huşu içinde ve namazlarını da kılanlar, salatı ikame edenler. İşte kim kendisini temizlerse bu konularda başarılı olursa kendisi için başarılı olur. Ve dönüş de Allah'adır. Kör ile ama vel basir. Basir olan bir olmaz. Eşit değildir. Müsavi değildir. Ve le zulümâtü ve len nur. Karanlık, zulümat, nur, aydınlık da bir olmaz. Ve le zillu ve lel harur. Gölge, gölge ve harur, sıcaklık da aynı değildir. Gölge serin olur, harur sıcak olur. Güneşin altında durmak, harur, sıcaklık, hararet verir. Zilal, gölge de bize serinlik verir. Ve mâ yestevil ahyâe velel envât. Yaşayan ile ölü de eşit değildir. İnnallâhe yusmi'u men yeşâe ve mâ ente bimusmi'i men fil kubur. Şüphesiz ki Allah işitir. Kimi dilerse, işittirir kimi dilerse.
Allah Teala işitir. Kimi dilerse evet. İşittirir. Ve sen ve ma ente bimüsmi'i men fil kubur. Ve sen kabirdeki kimselere işittirici değilsin. Bakın çok önemli mevzular bunlar. Şu an günümüzde insanlar kabirdeki insanlara işittirmeye çalışıyorlar. Meseleyi görüyorsunuz değil mi? Kabirdeki kişi kimselere işittirici değilsin. Ölüler ve diriler aynı değildir. Sen dirilere işittireceksin. Bak Yasin suresinde de bunu görmüştük. İn ente illa nezir. Sen sadece uyarıcısın. Hayattayken insanlara uyarıcısın. Değerli kardeşler. İnna erselnâke bil hakkı. Şüphesiz ki biz seni hak, dosdoğru bir gerçeklikle beşiran, müjdeleyici ve neziran, uyarıcı ve in min ümmetin illa halafiha nezira. Seni sadece hak ile müjdeleyici ve uyarıcı olarak biz inzal eyledik, diyor Allah-u Teala. Değerli kardeşler. Ve in diyor min ümmetin, herhangi bir ümmet, bir millet, topluluk olmasın da diyor illa hala fiha nezira. Orada bir uyarıcı olmuş olmasın. Evet. Allah Teala her topluluğa bir uyarıcı göndermiştir. Değerli kardeşler. Bu konular çok önemli konular. Ve in yükezzibuke, ve eğer seni yalanlarsalar diyor Allahu Teala, fakat kezzebellezine min kablihim, onlardan önceki kişiler de yalanladılar. Caethum rusuluhum bil beyinati ve bil züburi ve bil kitabil munir. Ey Muhammed, seni yalanlarsalar ki bugün yalanlıyorlar, hatta alay ediyorlar, dalga geçiyorlar, hakaret ediyorlar. Önceki kavimler de yalanladılar. Onlara Rasuller beyinelerle, apaçık hikmetlerle, delillerle, zebur, hikmet bilgileri, kitab-ı münir, aydınlatıcı, nurlandırıcı kitaplarla geldiler. Thümme ehaztu'llezîne keferû. Sonra aldım o inkar edenleri, yakaladım, çekip aldım.
Fekeyfe kâne nekir. Artık nasıl oldu inkarım? Benim Resullerimi inkar etmek nasıl oldu? Bugün de aynısı olacak. Değişen bir şey olmayacak. Allahu Teala elbette ki cezalarını verecek. Ancak biz ne yapmamız gerekiyor? Bizim yapmamız gereken de dediğimiz gibi şiddetle değil. Bakın şiddet fayda getirmiyor. Bak Fransa'da öğretmen başı kesildi. Bugün kilisede Fransa'nın bir kentinde saldırı düzenlendi. Bıçaklı saldırı. Bunlar şimdi dışarıdan bakıldığı zaman Müslümanlar yaptı diye görülüyor. İşin perge, e, perde arkasını göremiyoruz. Eğer Müslümanlar yaptıysalar bu çok büyük bir yanlıştır değerli kardeşler. Allah'a hakaret edenlere bile, Resulullah'a hakaret edenlere bile şiddet uygulamayacağız. Bu demek değildir ki tepkisiz orada kalacağız. Hayır, tepkimizi göstereceğiz. Ancak şiddet değil. Şiddet etmememiz gerekiyor. Akıl, akıl. Ve onlardan uzaklaşmamız gerekiyor. Selam ile. Şimdi diyeceksiniz ki birisi sana küfür etse bu hoşuna mı gider? Elbette hoşumuza gitmez. Tepkimizi koyarız. Ancak bu şiddet gerektirmez. Aynı bil mukabele. Yazıklar olsun sana. Sözlerini sana iade ediyorum dersin. Çünkü şiddet istemiyor Allahu Teala. Ne zaman ki sana fiili olarak bir şey yapmaya çalışıyor, o zaman sen de kendini korumak için bir şey yapman gerekiyor değerli kardeşler. Şiddetten kaçınmak, geleceğe baktığımız zaman bize fayda getirecek, Müslümanlara fayda getirecek. Ancak şiddete başvurduğun zaman işte kafa kesiyorlar, bilmem ne kesiyorlar, işte Müslümanlar böyledir. O zaman olmuyor. Bir ayrışma söz konusu oluyor. Allah Teala bizlere sabır versin, akıl versin. Kur'an'dan ayrılmamamız gerekiyor. Bize yardımcı olsun. Sadakallahu lazim. Allah Teala sözüne sadıktır ve yücedir.